Oh.
Ay dondum ya. Şu havaya bak ya.
Oh. Ay inşallah Servet Bey de sağlığına iyice kavuşmuştur. Adam ölseydi vallahi ben bile vicdan azabından kıvranacaktım.
Hadi Allah aşkına gözünü seveyim. Durup durup hatırlatma şu olayı ya. Zaten ödüm koptu. Adam gözümün önüne düştü kızım.
Ay canım kıyamam, ödüm mü koptu? Senin derdin bu mu? Ya adam geberip gidiyordu senin yüzünden Zeynep.
Zimet beni delirtme. Benim yüzümden olmadı. Mukaddes Hanım yüzünden oldu. Ya kızım sen bizim orada olduğumuzu bilmiyor musun? Niye annemin kolundan tutup getiriyorsun? Hiç.
Allah'ım ya, aynı şeyi birinci kez söylüyorum. Ya şunu o küçücük beyinciklerinizin içine sokun. Ben onu değil, o beni götürdü ya.
Ya tamam, kavga etmeyin.
Ya yeter ya gerçekten bır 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 bır. Yeter kafa bu ya kafa. Şişti.
Anam nerede kaldınız ya? Vallahi ev bir sessiz kaldı ki. Bunu niye taktınız kız peşinize? Tabii. Anladın değil mi bu eve yalağız başına giremeyeceğini? Bunların arasına sıvışam gireyim dedin. Yok ama kızım artık. Geçti o iş. Bu evin bütün kapıları sağ artık kapalı. Haydi başka kapıya. Haydi.
Ya anneciğim beni eve almayacak mı?
Yok kızım almayacağım. Bundan sonra babanla birlikte yaşarsın artık. Çok seviyorsunuz ya kızım babazı. Babağıza toz kondurmuşsunuz ya. Artık babanla birlikte yaşarsın sen de.
Ayfer teyze yapma etme gözünü seveyim. Kızcağız ne yapsın bir başına bu soğukta dışarıda?
Evet anne, niye öyle diyorsun? Ağaç kavuğundan mı çıktı bu kız?
Hiç.
Yok. Maalesef benden çıktı. Ama size bir şey diyeyim mi? A bunu doğuracağıma taş doğuraydım daha iyiydi ha.
Ayfer teyze deme öyle bak şimdi.
Derim. Hem sana bir şey diyeyim mi? Bunun var ya senin nasibini ayarttığı yetmiymiş gibi... bu kızımın da nasibini yedi öyle çıktı. Ondan böyle kaşık kadar kaldı bu kız. Bir şuna bak. Ha bir de şunca ağzıma bak.
Anneciğim niye öyle diyorsun? Yani insan evladına öyle der mi?
Sana kız. Ben kimle nasıl konuşacağımı sana mı soracağım bu saatten sonra? Ha? Babasıyla ittifak kurup bana sırtımdan vurdu bu. Haydi. Haydi kızım siz geçin içeri. Haydi kızım siz de geçin. Geçin içeri geçin geçin.
Hadi geç. Çıkartmıyorum. Yukarıda çıkart.
Çıkın yukarıda çıkartın. Hadi.
Kusura bakma Şaziment.
Sen nereye gidiyorsun kız? Haydi sen yalan dışarıya sen.
Anneciğim ya.
Haydi kızım haydi.
Ya bari bilgisayarımı alaydım.
Yok Bilgi Sarayı baban alsın sana. Yürü yürü dışarı. Bilgi saraymış. Gerizekalı.
Anne. Hiç mi için sızlamıyor? Attın kızı kapı dışarı.
Sızlamıyor kızım. Hiç içim sızlamıyor.
Anne ben artık gerçekten seni anlayamıyorum.
Neyi kızım?
Bu adam bizim babamız değil mi? Hem onu biz de seçmedik, sen seçtin. Yani şimdi babama babamız gibi davrandığımız için bizi suçluyorsun.
Suçlamayayım kızım. Suçlamayayım. O kadar meraklıysanız babanıza, gidin babanızla birlikte yaşayın. Sen de git babanla birlikte yaşa. Bak kapı orada. De haydi kızım.
Anne.
Yeter artık Fadik. Anne anne vallahi yeter kızım, ben de daraldım artık ya. Artık Şaziment bu eve giremez. Bu evin bütün kapıları Şaziment'e kapalı. Bunu da akla iyice nem sok. Hemen yeni kararlar aldım. Ayrı eve çıkacak.
Ben biliyorum sen niye ayrı eve çıkmak istiyorsun.
Niyeymiş?
O darbeli denen adamla rahat rahat gezebilmek için değil mi? Attın Şaziment'i de başından, şimdi sıra bana mı geldi?
Sen yanlış biliyorsun kızım. Ben rahat rahat gezebilmek için çıkmayayım bu evden. Ben bu evde artık utancımdan kimsenin suratına bakamadığım için çıkmak isteyeyim. Sen Şaziment'in ne boklar yediğini bir bilsen, sen de utancından kimsenin suratına bakamazsın.
Ne yaptı bu kız?
Yaptı işte bir şeyler.
Yok hayır anne tamam. Lütfen hadi bana artık şunu doğru düzgün bir anlat bakayım. Ne yaptı bu kız?
Anlatam kızım, sağda diye. Zeynep'e de söyledim. Sen de bil. Artık ben de içime atmayayım. Yeter artık.
Evet hadi anlat.
Bu Şaziment çok büyük bir günah işledi kızım. Sevenleri birbirinden ayırdı.
Şazi. Kimi kimden ayırdı o?
Zeynep'le Fatih'i kızım. Fatih'in kapatması olmuş arşivde. Hem de bu evde. Şevket Reis'in çatısının altında otururken, o adamın ekmeğini yerken yaptı bunları. Bu kızda ne utanma kalmış ne arlanma. Kız insan o Yadigar'ın suratına bakarken utanır ya. Ne Yadigar'ın suratına bakmaktan utanıyor ne de Zeynep'inkinden. Öyle dolanıyor ortalarda. Neyse kızım. Artık sana da söylediğime göre sen de bil. Bundan sonra ne Şaziment'in ne de o şerefsiz Fatih'in adını kimse anmayacak bu evde. Anladın mı kızım?
Anneciğim ya sen kendine bunu mesele mi ettin?
Ne diyorsun sen kız? Ne diyorsun sen kızım? Nasıl mesele mi yaptım ben bunu? Nasıl bu genişlik, bu rahatlık sizde ben anlamayayım ya. Ben sizi böyle mi yetiştirdim kız? Siz kime çekeceksiniz? Siz babanıza çekmişsiniz kızım. Babanıza. O yolun soyusu bu kuruya size inşallah ya.
Annem, canım annem. Anneciğim sen canını, o güzel canını sıkma artık böyle şeyleri. Bak sen o ayrı eve çıkma olayına odaklan, tamam mı?
Odaklanacağım ben. Ben odaklanacağım ama hepinizi de odaklayacağım kızım. Siz hiç merak etmeyin.
Sen hepimizi odaklarsın. Benim şimdi küçücük bir işim var. Ben onu halledip geliyorum, tamam mı canım?
Nereye gidiyorsun kız?
Bakkala.
Ne yapacağım bakkalda?
Aston.
Bakkaldan.
Aston alacağım. Ay, yeni yeni renkler aldım anneciğim, onları deneyeceğim. Beraber deneriz.
Hadi.
Huyun kurusun Mustafa gibi senin. İçin çürüsün inşallah seni Mustafa. Çocukları da kendine benzettin Mustafa. Ah.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.